Allah Allah. Şimdi yedirme istiyor ya Cenab-ı Hak. Ha yani çünkü mehmandar, konak sahibi Cenab-ı Hak. Mehmandarımız yani konak sahibimiz diye başka dostlarımız da öyle mi diyor? He. Biz Allah'ın misafirleriyiz yani. Konak sahibimiz Allah. Efendim böyle mert bir konak sahibi de misafirin yemesini sever yani. He, mert bir cömert, mesela çavuş gibi diyelim. Hani bir mert bir adam misafirin yemesinden çok zevk alır yani. Öyleyse yemesinden çok zevk aldığı için yemekleri çeşitlendirir. Yemekleri de çeşitli yemek getirir falan ki ta ki böyle. E şimdi mehmandarımız, he, konak sahibimiz Allah ama aha da soframız. Aha konak sahibimiz, aha da soframız. Bak şu sofraya ki Allah Allah. Efendim, koku koyuyor ki ta ki yiyesen. Burnun hissesini ala. Renk koyuyor ki gözü, gözün, hissesi, gözün hissesini veriyor. Mesela portakala bakın. Rengiyle gözden hisse veriyor. Kokuyla burundan hisse veriyor. Öyle mi?
Evet, tadıyla.
Tadıyla işte efendim dilen hisse veriyor. Efendim işte midene tabi o da hisse veriyor. Ama e, aklan bir şey demir mi? Elbette akıl hissesi kalmaz ki. Aklında bir şey diyor yani. Değil mi? Allah Allah. Al sana gözden hitap ediyor rengiyle. Kokusuyla da burnuna hitap ediyor. E, tadıyla da dilen hitap ediyor. Allah Allah. E, aklan bir şey demir mi canım? Değil de. Dem, demez olur mu? Kim bunları böyle dilim dilim etti de bir ambalaj haline getirdi portakalı? Allah Allah. Kim bu karpuzun böyle yaptı da bıçak yerlerini göster ki ey benim kulum bak buradan kes de rahat yiyesen. Hele bak konak sahibi yedirmek istiyor ya. Şimdi kavim bir de tat koyuyor ki ya yedirsin, yedirsin. Yedirmek istiyor yani. Allah. He yani kahvaltı. Dünyadaki Cenab-ı Hakk'ın nimetleri sabah kahvaltısı gibi. Evle yemeği cennette, ahirette. Orada yani. Burada şimdi kahvaltının evinden. He, Allah kahvaltı siz ki böyle olursa aha. Peki kahvaltı böyle olunca yaza bakarsan evle yemeği nasıl olacak? Hele gidip bak inşallah. Allah hele bak nasıl olacak evle yemeği. Allah Allah aman ya. İyi bir ayağımızı oradan içeri atabilsek var ya. Allah Allah. He yani. <laughs> Allah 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 lütfete ihsan ede yani.